Merhabalar. Tadı Tarifinde yemek kanalındasınız. Sadece biber ve domatesle 5 dakikada nefis kahvaltılık tarif paylaşıyorum. Hemen tarife geçelim. 6 adet biberin sap kısımlarını kesiyorum. Biberleri doğruyorum. Daha sonra 6 adet çeri domatesi de 3'e bölüyorum. Tavaya 5 yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Yağ kızdıktan sonra daha önce doğradığım 6 adet sivri biberi ekliyorum. Biberlerin bir yüzü kızardıktan sonra çeviriyorum. Domatesleri de biberlerin yanına ekliyorum. Bir tutam tuz serpiyorum. Domateslerin de her iki tarafını kızartıyorum. Hepsi bu kadar. Servis tabağına alıyorum. Üzerine bir tutam karabiber, bir tutam kekik serpiyorum. Kahvaltıda çok iyi gidecek biber ve domates kızartması servise hazır. Sadece iki malzemeyle nefis bir kahvaltılık oldu. Pratik ve lezzet dolu bu tarifi yaparken tavanın başında uzun uzun beklemeyeceksiniz. 5 dakika içinde yapacağınız bu kızartmayla kahvaltı sofranıza farklılık katmış olacaksınız. Şu an bu tabak önünüzde olsa en çok biberden mi yersiniz yoksa domatesten mi? Yorumlarda buluşalım. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.